Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa görüyorsanız ben Emine. Bugün yine suç dosyası serimizin devam videosuyla karşınızdayım. Bugün Güney Kore'ye gideceğiz. Güney Kore'de e, yine yakın zamanda yaşanmış bir davadan bahsedeceğim size. Kimseye güvenmemeniz gerektiğini size öğretebilecek yegane davalardan bir tanesi bu da. E, bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bunu bilmeniz gerektiğini düşündüğüm için bu davayla karşınızdayım. Beni Instagram'dan Emine Almira diye aratarak takip edebilirsiniz. Bana oradan dava önerilerini de bulabilirsiniz. Benimle birebir iletişime geçebilirsiniz. Daha gündelik hayatımı da orada paylaşıyorum. Yine bu dava da çok güncel olduğu için bazı gelişmeler e, yavaş yavaş geliyor. Bu yüzden de onları da yine topluluk alanında veya Instagram'ımda veya başka bir videomda paylaşacağım. Onun dışında uyarımızı girelim ve videoya başlayalım. Bu video hiçbir şekilde kurbanlara, suçlara veya onların ailelerine zarar vermek amaçlı yapılmamıştır. Eğer bu tarz olaylardan etkileniyorsanız lütfen bu videoyu izlemeyin. Daha eğlenceli içeriklerimin olduğu ikinci kanalımı takip edebilir ve oradaki videolarımı izleyebilirsiniz. Bahsedeceğimiz kişi Lee Ki Young. otuz bir yaşında, seri saldırgan olma potansiyeli olan bir adamdı. Ama kendisi güvenlik kameraları ve teknoloji sayesinde kısa sürede yakalanarak bu potansiyelinin önüne geçilmiş oldu diyebilirim. Neden bu kadar konuşuldu bu Lee Ki Young dediğimiz adam? İnsanların hayatlarına bir parazit gibi küçükten girip onları maddi, manevi her şekilde böyle sömüren bir tip. Öyle bir insan olduğu için bu medyada çok büyük bir ses getirdi. Hatta şunu da eklemek istiyorum. Normalde Kore'de bir kural var, bir yasa var diyeyim. İnsanların onlardan habersiz fotoğraflarını veya videolarını çekip yayınlayamıyorsunuz. Onlardan izin almanız gerekiyor. Bu suçlular da dahil buna. Ama Lee Ki Young'un yüzü ilk başlarda gösterilmedi ama bir süre sonra artık polis bu adamın bu kadar ne kadar tehlikeli bir adam olduğunu görünce kendisinin yüzünü yayınlamaya karar verdi. Çünkü belki onu görmüş, onu tanıyan veya onun yüzünden kaybolduğunu düşündükleri birisi varsa polise rapor etsinler diye. E, bu adamın görünümünü ben şu anda ekrana koyacağım. Gerçekten idollere benzeyen, yani yakışıklı Kore standartlarına göre birazcık daha üst standartlarda bir adam yani görünüm olarak ve hiçbir zaman dışarıdan baktığınızda bu kişinin tehlikeli olduğunu düşünmezsiniz. Bu yüzden de bu adam Kore medyasında görünümü yüzünden çok büyük bir ses getirdi. Yeni yıl arifesinde o sıralarda polis merkezinde bir arama geldi. Genç bir kadın sevgilisinin evindeki bir dolabın içerisinde cansız bir beden bulduğunu ihbar etti polise. Kadın erkek arkadaşıyla daha yeni yaşamaya başlamıştı. Kendi eşyalarını falan yerleştiriyordu. Ve evdeki kediye mama vermek istediği için o dolabı açmak istedi ama dolabın kalın iplerle bağlı olduğunu fark etti. Dolabı bir şekilde açmayı başarınca dolabın içindeki cansız bedenle karşılaştı. Polis eve gelip bu dolabı incelemeye başladığında dolabın içindeki bedenin altmış yaşlarındaki bir adama ait olduğu öğrenildi ve beden çürümüş bir şekildeydi. Bu dolabın ve evin sahibinin kim olduğunu tahmin ediyorsunuzdur. Kendisi otuz bir yaşındaki Lee Ki Young'du. yirmi Aralık'ta onu ihbar eden en son kız arkadaşının ailesiyle buluşmak için dışarıya çıktı ve ailesiyle birlikte anlaşmak, hani böyle konuşmak, birazcık vakit geçirmek, belki de amaçları evlenmekti kız arkadaşıyla. Hani bu tarz bir konuşma geçirmek için ailesiyle, kızın ailesiyle içmeye gittiler. Gece bittiğinde iki taraf ayrıldı ve Lee sarhoş bir şekilde araba sürmeye başladı. Lee aslında geçmiş dönemlerde iki kere sarhoş, hani alkollü araba kullanmaktan ceza almıştı. Hatta ikincisinde hapis cezası bile almıştı. Lee bunu umursamadı ve arabasını alkollü bir şekilde o gün sürdü. Bundan sonra maalesef ki bu yolculuk bir kazayla sonuçlandı. Lee bir taksiyle çarpıştı. Sağa dönmesi gerekiyordu Lee'nin ama sağ için kırmızı ışık yanıyordu ama Lee bunu umursamayarak direkt sağa döndü. O sırada da normal bir şekilde yeşil ışıkta giden taksiyle birlikte çarpıştılar. İkili arabadan indi ve Lee polisi aramaması gerektiğini, onda çok fazla para olduğunu, E, bu yüzden de ona işte masrafları verebileceğini söyledi ve taksi şoförünü buna ikna etti. Param yanımda değil, evimde tomar tomar param var ama yanımda değil. E, bu yüzden evime gelmen gerekiyor, sana orada vereceğim gibi bir e, teklifte bulundu taksi şoförüne ve taksi şoförü de kabul etti. Bazen Güney Kore'de böyle şeyler olabiliyor. Bazı kazalar yaşanılıp işte ikilinin kendi arasında hallettiği mesela hasar parasını verip vesaire vesaire gibi durumlar çok nadiren olsa da gerçekleştiği için e, taksi şoförü bunu yadırgamadı ve Lee'yi evine kadar takip etti. Ama şöyle bir detay var ki otuz yaşında bir adamın elinde nakit tomar tomar parası olması Güney Kore'de çok ütopik bir şey. Çünkü basitçe illegal bir iş yapıyor olması gerekiyor. Sağlam bir insan olmadığı anlamına geliyor. İnsanlara garip geliyor ama taksi şoförüne nedense garip gelmedi. Onu bir şekilde ikna etti ve evine kadar getirdi. Sonrasında Lee'nin verdiği ifadelere göre ikili eve gittiklerinde e, taksi şoförü aslında alması gereken paradan çok daha fazlasını istemişti. Vermeyeceğim gibi bir şey söyleyince taksi şoförü acil durum numarasını aradı. yüz on dokuzu tuşladı ve bunun üzerine sinirlenen Lee taksi şoförünün hayatını sonlandırdı. Lee'nin verdiği ifadeye göre bu olay böyle yaşandı. Tabii ne kadar gerçek olup olmadığını bilemiyoruz. Ama şöyle bir şey de var. otuz bir yaşındaki Lee'nin evinde tomar tomar parası yoktu. Aslında yalan söylüyordu adama. Benim tahminim de şöyle. Hani kaza olduktan sonra adam polisi aramasın diye işte kendi evine çekip adamı orada hayatını sonlandırmayı en başından beri planlıyordu Lee. Hani benim tahminlerime göre ama Lee'nin söylediğine göre O an yaşanmış bir şeydi. Asansördeki güvenlik kameralarında ikili Lee'nin evine giderken görüntülendi. Ama bir yirmi dakika sonra tekrar güvenlik kamerasına bakıldığında Lee'nin tek başına aşağıya indiği görüntülendi. Yani bir adamın hayatını yirmi dakikadan bile az sürede sonlandırıp onun bedenini saklamayı başarmıştı Lee. Taksiyi alarak yakınlardaki bir açık otoparka park etti. Onu orada bıraktı ve taksinin kara kutusunu da tamamen temizledi. Yani çok temiz bir şekilde, profesyonel bir şekilde bu işi yaptı. Bu da demek oluyordu ki Lee sanki daha önce de böyle bir suç işlemişti. Hatta bu teoriyi destekleyen bir diğer şey ise taksi şoförünün ailesi aslında taksi şoförü hakkında bir kayıp ihbarında da bulundu. Çünkü eve gelmeyince adam, adam altmış yaşındaki bir taksi şoförüydü ve ailesini bu şekilde geçindiriyordu. E, a, babaları eve gelmeyince çocukları polise ihbar ettiler. Ve babalarına sürekli ulaşmaya çalışıyorlardı. Sürekli telefonunu arayıp ona mesaj atmaya çalışıyorlardı. Bir süre mesaj alamadılar ama bir süre sonra geri dönüş oldu kendilerine. İşte eve gelmeyeceğim, e, konuşmak istemiyorum gibi mesajlar almaya başladılar ve bunun ilginç olduğunu düşündüler. Ki sonradan öğrenildi ki bu mesajları babaları değil Lee atıyordu onlara. Taksi şoförü hayatını kaybettikten sonra beş gün içerisinde diyeyim, Lee taksi şoförünün bütün kişisel bilgilerini eline geçirdi ve hatta onun adına kırk bin dolar değerinde bir kredi de çekti. Sevgilisine çift yüzükleri aldı, lüks otellerde tatil yaptılar, pahalı yemekler yediler. Yani o parayı çarçur harcadı. Polis Lee'yi araştırmaya başladıkça aslında Lee'nin altında, arkasında çok daha farklı pisliklerin olduğunu gördüler. Aslında Lee'nin yaşadığı bu ev Lee'ye ait değildi. elli yaşındaki Bayan C isimli bir kadına aitti. Bayan C ile Lee'nin hani bir bağını araştırıyordu. Bir bağlantı noktalarını bulmaya çalışıyorlardı ama ikilinin hiçbir bağlantı noktası yoktu. Ya çünkü birisi elli yaşında, birisi otuz yaşında. Hani neden Lee onun evinde kalıyor, ne alaka Bayan C diye araştırmaya başladılar ve komşularını sorgulamaya başladılar. Sonrasında öğrendiler ki Bayan C ve Lee sevgililermiş. Yani en son kız arkadaşından bir önceki sevgilisi Bayan J'ymiş. Sevgilinmiş, öyle duyduk, ne bu olay ne gibi sorunca Lee hiçbir şey yokken ortada direkt evet o benim kız arkadaşımdı ve ben onun hayatını sonlandırdım diye polise itirafta bulundu. Bu konumda parazit kelimesini tekrar anıyoruz. Lee insanların hayatına girip, mesela Bayan J'nin hayatına girip onu küçük küçük fethederek evine yerleşip hayatını sonlandırıp ondan sonra onun parasını yemeye başladı. Bir parazit gibi küçük küçük her şeyini sahip olmaya başladı. Komşuların dediklerine göre Bayan J ve Lee iki bin yirmi iki Nisan ayından beri sevgililerdi. Birbirlerine böyle balım, hayatım diyerek sesleniyorlardı ve çok yakınlardı. Ki dört aylık bir ilişkiden bahsediyoruz. Kendinden yirmi yaş büyük bir kadın.
Gerçekten bu Lee'yi çok daha farklı bir duruma soktu. Çok garip bir konuma soktu. Onun hayatını sonlandırdıktan sonra yine taksi şoföründe yaptığı gibi Bayan J'nin telefonunu kullanarak sürekli mesela Kakao Talk profilindeki fotoğraf resimlerini değiştiriyordu. Güncel tutmaya çalışıyordu. İnsanlara ben hayattayım imajını vermeye çalışıyordu. Arkadaşlarıyla konuşuyordu, ailesiyle konuşuyordu onun yerine. İşte şu anda konuşacak durumda değilim ama ben iyiyim vesaire vesaire gibi mesajlar atıyordu onlara. Ailesi Bayan J'nin hayatta olduğunu düşünüyordu o derece. İnanabiliyor musunuz? Gerçekten Gerçekten çok üzücü bir durum. Bayan J'nin hayatını sonlandırdıktan hemen kısa bir süre sonra on beş bin dolar değerinde bir kredi çekti ve o parayı da yedi. İnsanların kafasındaki oluşan büyük soru işaretlerinden bir diğer, bir diğeri şu ki e, Lee'nin Bayan J'ye iki yüz bin dolar değerindeki bir e, borcu vardı ve onu geri ödeyeceğini söylemişti Bayan J'ye. Tabii tahmin edersiniz ki bu parayı ödemedi. Ama şunu söylemek istiyorum. dört aydır beraberlerdi. Kendinden yirmi yaş büyük bir kadın. Nasıl bu kadını dört ay içerisinde bu kadar büyük bir parayı almaya ikna etti, onu nasıl manipüle etti gerçekten bilemiyoruz ama Lee'nin tamamen karakterini yansıtan bir olay. Yani insanları çok kolay bir şekilde manipüle edebilen bir tipti. Ve tabii ki de tahmin etmişsinizdir ki Lee'nin motivasyonu paraydı. Yani sonuna kadar paraydı. Soruşturmanın bu kısmında aslında Lee ilk önce polise Bayan J'nin bedenini yakınlardaki bir nehire attığını söyledi ve nehirdeki arama çalışmaları başladı. Hatta Ocak ayındaydı ve inanılmaz derecede soğuktu, nehirler buz tutmuştu ama buna rağmen polis ekipleri aramalarına devam ettiler ama herhangi bir beden bulamadılar ve bir süre sonra tekrar ifadesini değiştirdi. Nehire attığını söylüyordu ama bu sefer de nehirin yanındaki bir alana gömdüğünü itiraf etti, söyledi. Hatta birkaç kere bu alana götürüldü, işte tam olarak nereye gömdüğü söylenilmesi istendi ondan. Ve bunları söylerken polise bu da size son hediyem diyordu. Yani resmen polise dalga geçiyordu. Şöyle ki profesyoneller bunun iki sebebinin olabileceğini düşünüyorlar. Birincisi, Bayan J'nin bedeni bulunursa Lee'nin yaptığı diğer suçlar da belki de bulunur. Ya da belki de işte Bayan J'nin bedenine yaptığı şeyler ortaya çıkabilir. E, suçuna suç eklenebilir veyahut başka iş, işlediği diğer suçlar da ortaya çıkabilir diye Bayan J'nin bedeni yerini söylemiyor diye düşündüler. Bir diğeri ise tamamen ego tatmini, tamamen kontrol etme içgüdüsü diyeyim ki bunu yapan seri saldırganlarda birçok, yani birçok seri saldırgan var biliyorsunuzdur. Polis Lee ile ilgili soruşturmalarını devam ettikçe Lee'nin aslında çok daha fazla garip şeylerin ortaya çıktığını fark etti. Ee, yakalanmadan, yani tutuklanmadan daha birkaç saat önce Lee bir restoranda, bir et restorantında yirmili yaşlarındaki bir gruba yaklaşarak ben çok zenginim, benim çok param var, ailem çok zengin, işte bilmiyorum lüks apartmanlarımız var vesaire vesaire gibi şeyler söyleyerek onlara size Hanu alacağım dedi. Hanu da Kore ineği eti diyebilirim. Yani Kore sığır eti. Böyle Kore'deki en lezzetli etlerden bir tanesi. Yani benim midem bulanıyor ama yirmili yaşlarınızdasınız. İşte Hanu teklif ediliyor size. Ve o gün oraya eğlenmeye, içmeye gelmişsiniz. Ve yılbaşı gecesi, işte yılbaşı zamanı falan vesaire vesaire derken çocuklar kabul ettiler. Yani kötü bir niyet olduğunu <laughs> düşünmediler açıkçası bu adamın. Aslında işin en korkunç tarafı da bu. Lee'ye baktığınızda onun bir suçlu olduğunu düşünmüyorsunuz. Çok sempatik, güler yüzlü, ne bileyim charming denen hani bu işte kendine çeken bir tipi vardı Lee'nin. Ve e, saygılı, hatta komşuların da söylediğine göre gerçekten çok saygılı bir adamdı. Böyle eğiliyordu, işte gülümsüyordu, onlarla sohbet ediyordu. Yani dışarıdan baktığınızda böyle dört dörtlük biriymiş gibi görünüyordu ama aslında içinde çok berbat bir insandı. Ve insanı işte en korkunç hissettiren şey de bu özellik. Şimdi yanınızdan birisi geçiyor ama aslında nasıl birisi olduğunu asla bilmiyorsunuz. O altı çocuğun söylediğine göre oturduktan ve yemeğe başladıktan sonra sohbet, yani Lee'nin açtığı sohbet çok da normal değildi. Genellikle kendisi ne kadar zengin olduğundan bahsediyordu. Milyon dolarlarının olduğundan bahsediyordu. Onlara milyon dolarlar verebileceğinden bahsediyordu. Ben size şu şu kadar para ver, versem birinin hayatını sonlandırabilir misiniz? Gibi bir soru sordu çocuklara. Çocuklar da bunun ne kadar garip olduğunu düşündüler. Yemekler yendi, e, oturma bitti ve herkes dışarıya çıktı. Tam o sırada garip bir şekilde güvenlik kamerasında kayıtlarında görüyorsunuz zaten. Lee çocuklara saldırmaya başladı. Yani onlarla kavga etmeye başladı. Çocukların dediğine göre hani o sempatik, saygılı adamın yerine artık karşılarında bir canavar vardı. Onunla tartışmak imkansızdı çünkü kendi küçük hayatında, dünyasında yaşıyordu ve asla onunla tartışamıyordunuz. Yani hiçbir şekilde konuşamıyordunuz. Bu haberlerde medyaya sunulunca e, Lee'nin geçmişten tanıdığı insanlar da ortaya çıkmaya başladılar. Ve bu birkaç kişinin söylediğine göre Lee aslında geçmişinde iki evlilik gerçekleştirmişti. E, hatta iki bin on sekizde yaptığı evlilikten kalan fotoğraflar bile vardı. Lee çocuğunun olduğunu söyledi insanlara. Ama aslında o onun çocuğu değil de arkadaşının çocuğuydu. Yani neden böyle bir yalan söyledi gerçekten bilmiyorum ama e, arkadaşının çocuğunu kendi çocuğuymuş gibi insanlara tanıttı. İşin garip kısmı şöyle ki Lee tomar tomar parası olmayan, ailesinden destek almayan ve işsiz bir adamdı. Resmen diğer insanların sırtından geçinen bir adamdı.
Ve Koreliler materyalisttir arkadaşlar. Çok materyalist insanlardır. Özellikle Koreli kadınlar, işte belirli bir geliriniz yoksa, belirli bir işiniz, bir statünüz yoksa sizinle evlenmezler ki Kore'de evlilik de çok büyük bir şeydir. Yani çok geç yaşlarda evlenmeye çalışıyorlar. Hayatlarını yaşayıp, işlerini yapıp ondan sonra artık işte aa, çocuk istiyorum, evlilik hayatı istiyorum diyerek evlenen insanlar genellikle Koreliler. Yani bizim gibi seveyim ben yine de <laughs> geçinirim bir şekilde, ben yeter ki seveyim. Ya bizim gibi çok duygusal davranmıyorlar. Daha kafalarıyla düşünüp materyalist bir şekilde yaklaşıyorlar evliliğe. Ya da sadece ben duygusal davranıyorum bilmiyorum ama o yüzden insanların şaşırdığı şey bu. Çalışmayan, işsiz bir adam nasıl bu kadar insanı kendisine sevgili olmaya ve evlenmeye özellikle ikna etti? İnanılmaz derecede şaşırtıcı bir olay. iki bin yirmi iki Ocak ayından itibaren e, bu zamana kadar, iki bin yirmi üçe kadar Lee telefonda üç yüz sekseni aşkın kişiyle birlikte aktif bir şekilde iletişimdeydi. Ve bu yüzden de polis bu üç yüz seksen kişiye ulaşmaya çalışıyorlar. Birisi kurbanı olabilirdi, ulaşı mesela bir tanesine ailesi ulaşamıyor olabilirdi, kayıp olabilirdi, hayatı sonlandırılmış olabilirdi Lee tarafından. Kimse bunu bilmediği için e, polis tek tek bu kişilerle iletişime geçmeye ve onların güvende olduğunu kontrol etmeye çalışıyorlar. Ki bence çok mantıklı bir hareket. Bu arada üç yüz seksen kişi, iki bin yirmi ikide sadece beş kişiyle konuşan ben bu olay karşısında şaşkınım yani gerçekten. Lee'nin söylediğine göre hayatını sonlandırdığı başka birisi yoktu. Sadece bu iki saldırıyı gerçekleştirmişti ama polis tabii ki de Lee gibi bir insana inanmayacaktı. Ee, olabildiğince araştırmalarını sürdürüyorlar. Hani belki de onun söylemediği ama yaptığı bazı suçlar vardır veya çözülemeyen bazı olaylarla bağdaştırılmıştır Lee gibi düşünüyorlar ki olabilir, mümkün bence. E, bu yüzden Lee'nin evindeki D N A örneklerini aldılar ve evden dört tane D N A örneği çıktı. Bir tanesi bir erkek D N A'sıydı Lee'nin kendi D N A'sı dışında. Bu da altmış yaşındaki taksi sürücüsü olduğu düşünülüyor. Şu anda net bir cevap yok bu arada. Bunlar sadece tahminler. Bir diğeri e, Bayan J, hayatını sonlandırdığı eski sevgilisi elli yaşındaki. Bir diğeri en sonki kız arkadaşı, onu ihbar eden kız arkadaşı ve en sonuncu dördüncü D N A'da eve çağırdığı temizlikçi kadına ait olduğu düşünülüyor. Aslında profesyoneller e, Lee'nin Ripley Syndrome belirtileri gösterdiğini söylüyorlar. Ripley Syndrome nedir? Hayali anı sendromu veya sahte anı sendromu. Aslında hiçbir zaman var olmamış olmasına rağmen gerçek mekan ve gerçek kişilerle zihinde yaratılan bir hikayeleme senaryosu sonrası oluşan bir fantezi, düş türü olan bir psikolojik kurmacadır.
Uf, noktasız ve virgülsüz. Bazı davranışları şu şekildedir. Tekrarlanan aldatma ve yalanlar, manipülatif olma ve istediğini elde etme, kurallara uymama, suç işleme, dürtüsel olma, bencil olma ve sadece kendini düşünme, empati yoksunu olma ve diğer insanlara saygı duymamak, diğer insanlarla anlaşamama, hatta partnerini ve diğer insanları incitmeye yönelik olma, sorumsuz, kaba, huysuz, tehdit edici, aşağılayıcı bir karaktere sahip olma. Yani o kadar ya buna benzeyen, bu sendromu yaşayan aslında hepimizin hayatında bir kişi vardır. Ben de öyle birini biliyorum. Gerçekten bu kadar, bu kadar uymaz yani. Şöyle bir şey var. Lee gördüğü herkese sormamalarına rağmen, bakın sormamalarına rağmen her zaman çok zengin olduğunu, çok parası olduğunu, ailesinin çok zengin olduğunu ve gerçekten böyle çok lüks bir hayat yaşadığını söylüyordu. Tekrarlıyorum, karşındaki kişi sormamasına rağmen. Bu yüzden profesyoneller e, Lee'nin Ripley sendromu olduğunu düşünüyorlar. Lee psikopati testine de tabi tutulacak. Onun da sonuçlarını tabii ki de sizlerle güncellemede paylaşırım en kötü. E, henüz bir psikopati testine girip girmediği bilinmiyor. Şimdilik elimizdeki bilgiler bu şekilde. Sizler ne düşünüyorsunuz? Gerçekten bence korkunç bir olay. Parazit filminin gerçekten <laughs> gerçekten yaşanmış bir olay. Ki bu insanlar aslında çok fazla aramızda ve bence Kore'de de bu tarz insanlar çok aramızda. Çok kendi hayatları hakkında çok yalan söyleyen, hiç olmamış gibi gösteren, yaşadıkları statüde değilmiş gibi gösteren insanlara, bu tarz insanlar çok fazla var aramızda. E, bu da sosyal statüden geliyor diye düşünüyorum. Yani insanlar çünkü bir şey yamatıyor. İşte bu şekilde yaşamalısın, şöyle yaşamalısın, daha iyi yaşamalısın gibi. Ve bu yüzden de insanlar bu şekilde yalanlar oluşturuyorlar ama Lee'nin durumu çok daha kritik, yani en üst seviye diyebilirim. Sizler bu konu hakkında neler biliyorsunuz? Benim bilmediğim, söylemediğim, eksik bildiğim bir şey varsa beni güncelleyebilirsiniz. Ee, Instagram hesabım buralarda olacak. Beni Emine Almira olarak takip edebilirsiniz. Ee, bana D M yollayabilirsiniz. Benimle konuşabilirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.